Yaşam, düşlerin toplamıdır aslında. Ne kadar hayal kurarsan, o kadar ileri gidersin. Isaac Newton, Einstein, Balzac ve diğerleri. Aslında hepsi birer hayalperestti. Ve bir hayalin peşinden koşmak bazen zor, bazen keyifli. Bir o kadar da unutulmaz. Sen inan. İnanmadan olmaz ki. Burada biz sınırları kaldırdık. Yerine hayal gücünü koyduk. Durma. O sonsuz heyecanla dokun bilginin kalbine. Bu yol senin. Uzakları yakın eden içindeki o ateş senin. Gördüğün, görüp de bildiğin ufukların ışığı. Dokunduğun her kültürün zenginliği senin. Düşün. Zamanın tüm dünleri geride kaldı. Şimdinin ötesine geçmek, yarınları tasarlamak artık senin elinde. Hadi tüm ezberleri boz. Kim bilir, belki de dünyayı sen değiştireceksin. Ve şimdi hisset. Başka dillerin duygularını, tutkularını, hikayelerini, bambaşka iklimlerin yüzündeki esintisini. Sonsuz bir merak duygusuyla gerçek dünyaların kapılarını arala. Gel. Adımını attığın o gün bir başka dünya karşılayacak seni. Öyle ya, hep bugünü düşlemedin mi? Bilginin yeni ufuklarını keşfetmeye, birlikte başarmaya, değişimin ve ilerlemenin öncüsü olmaya biz varız. Ya sen? Ya sen hazır mısın hayallerini gerçekleştirmeye? Hazır mısın geleceğe ortak olmaya?
One word which never changes in your life.
Denemeye, tasarlamaya, üretmeye. Hadi gel, şimdi o hikayeyi birlikte yazalım. Abdullah Gül Üniversitesi.